Merhaba arkadaşlar. Bugün maksimum minimum problemleri görüyoruz. Evet, bakalım maksimum minimum problemlerinde ne yapacağız? Ö S Y M her yıl bununla ilgili bir tane soru soruyor. Biz de korkmuyor, korkmuyor. Hemen başlayalım arkadaşlar. Maksimum minimum problemleri nasıl çözüyoruz? bir. Verilen ifadeyi önce iki değişkene bağlı olarak yazıyoruz. Kendimizi zorlamaya gerek yok. Önce iki değişkene bağlı olarak yazıyoruz arkadaşlar. Sonra ifade bir değişkene bağlı olarak yazılır. Yani y'yi x türünden yazacağız. Yerine yazacağız. Az sonra göreceğiz. Bir değişkene bağlı olarak yazdıktan sonra ifadenin türevini alıyoruz. Sıfıra eşitliyoruz. O kadar. Bitti. Ne yapıyormuşuz? Verilen ifadeyi önce iki değişkene bağlı olarak yazıyoruz. Sonra bunu bir değişkene bağlı olarak yazıyoruz. Sonra türevini alıp sıfıra eşitliyoruz. Bir görelim bakalım nasıl bir şeymiş. Şimdi sorumuzu inceleyelim arkadaşlar. Bize ne diyor? En az kaçtır? Verilen ifade en az kaçtır? En aza ne diyelim? En az t olsun. T eşittir x çarpı y. Ya bana t'yi soruyor. Değil mi? Ne yapacaktım ben? Verilen ifadeyi iki değişkene bağlı olarak yazacaktım. Yazdım mı? Evet. Şimdi ne yapacaktım? Bir değişkene bağlı olarak yazacağım. Nasıl yazacağım? Yukarıdan x'i ve y'yi yalnız bırak. Hangisini yalnız bırakmak hoşuma gider? Hocam x'i. X'i yalnız bıraktım. X eşittir on eksi dört y. Gel burada x gördüğün yere on eksi dört y yaz. Evet. X yerine ne yazıyoruz? on eksi dört y. Amaç neydi? Bir değişkene bağlı olarak yazmak. Bir daha dağıtalım şu y'yi. on y eksi dört y kare. Bir değişkene bağlı olarak yazdık mı? Evet. Ne yapacağız şimdi? Türevini al. sıfır eşitle. Türevini aldım. on eksi sekiz y eşittir sıfır. on eşittir sekiz y. Y eşittir on bölü sekiz. Sadeleştirdik. Y eşittir beş bölü dört. Y'yi bulduk mu beş bölü dört diye? Bulduk. İstersen x'i de bulabilirsin. X artı dört çarpı beş bölü dört eşittir on. dörtler sadeleşti. X artı beş eşittir on. X eşittir beş. Bana neyi soruyor hocam? X çarpı y'yi soruyordu. Ben x'i ne buldum? beş bölü dört. Y'yi ne buldum? What is this? Tam tersi. X'i beş buldum. Y'yi beş bölü dört. Çarptık. yirmi beş bölü dört. Bitti. Bu kadar. Sadece bu kadar. Verilen ifadeyi iki değişkene bağlı olarak yazacağız. Yazdık. Sonra bir değişkene bağlı olarak yazacağız. X'i yalnız bırakıyoruz. Daha kolay olduğu için x yerine değerini yazdık. Türevini aldık. Sıfıra eşitledik. Bulduk. Bu bulduğumuz yeri yerine yazdık. X'i bulduk. O kadar. Geçiyoruz diğer sorumuza. En zor sorudan başladık.
Parabolü üzerindeki bir noktanın koordinatları toplamı nedir? Evet, en az kaçtır? Bunu soruyor. Hemen biz ne yapıyoruz? Şöyle kabataslak bir parabol çizdik. Arkadaşlar bunun üzerindeki işte koordinatları toplamı en az olan nokta bu olsun. Bu noktanın adına X Y noktası diyelim. Kafamızı karıştırıp x bir y bir demeyelim. X Y noktası. Bana neyi soruyorsun kardeşim? Yine koordinatlar üzerindeki toplamı soruyor. T eşittir x artı y'yi soruyor. Verilen ifadeyi iki değişkene bağlı olarak yazdık. Şimdi bir değişkene bağlı olarak yazacağız. Yani burada y yerine ne yazalım diyor. Hazır bize vermiş. X kare artı yedi x artı üç. İşte bunu ne yaptık biz? Y yerine yazdık. Biraz daha düzenli olarak yazalım. X kare artı yedi bir x daha al sekiz x artı üç. Bir değişkene bağlı oldu mu? Oldu. Hemen seviniyoruz. Çünkü türevini alıp sıfır eşitleyeceğiz. Türevini aldım. iki x artı sekiz eşittir sıfır. Buradan x eşittir eksi dört. X eşittir eksi dört. Y'yi de bulabiliriz. Hemen bulalım. Nereden bulabiliriz? Şu an kafamız karışmasın diye buradan buluyorum. Y eşittir. X yerine eksi dört yazıyorum. Eksi dördün karesi on altı. Eksi yirmi sekiz artı üç. Y eşittir. Şurayı topladık. Eksi on iki. üç daha eksi dokuz. Demek ki noktamız neymiş arkadaşlar? Eksi dörde eksi dokuzmuş. Üzerindeki noktaların koordinatları en az kaçtır? Eksi dört, eksi dokuz. Cevabımız eksi on üç. Bitti bu kadar. Geçiyoruz diğer sorumuza. Diğer sorularımızda arkadaşlar maksimum minimumda özel durumlar vardır. Mesela üçgenin içine dikdörtgen yerleştirmişse biz hemen bunları ezberleyeceğiz. Diyeceğiz ki dikdörtgenin alanı maksimum kaç olur? Üçgenin alanının yarısı. Bitti. Sonra benzerlik falan kullanıp da bulmuyoruz. Dikdörtgen alanı üçgenin alanı bölü iki. Ben önce üçgenin alanını bulacağım. Sorumuza başlıyoruz. Vermiş bize A C on, A C on, A B on dört. E bunun en büyük değeri kaçtır? Ben önce ne yapıyorum? Üçgenin alanını buluyorum. Evet. Önce üçgenin alanı. Dikkat! Ölüm tehlikesi. on dört çarpı on bölü iki. Sadeleştirdik. Üçgenin alanı kaç oldu? yetmiş. Gelelim dikdörtgenin alanına. Dikdörtgenin alanı ne olacaktı arkadaşlar?
Üçgenin alanı bölü iki. Üçgenin alanı kaç? yetmiş bölü iki. otuz beş. İşte bu kadar. Bitti. Bitti. Burada direkt bize göstermek için böyle sormuş. Geçelim bakalım başka sorularda ne o? Unutmuyoruz. Maksimum dikdörtgen alanı üçgen alanı bölü iki. O kadar. Geldik buna. Hocam bu ne ya? Uf. Doğrular vermiş. Dikdörtgen vermiş. Dikdörtgenin alanı en çok kaçtır? Aa, en çok kaçtı? Üçgenin alanı bölü iki idi. Evet. Evet, evet. Hatırladım. Hemen üçgenin alanını buluyorum. Üstün zekamızı kullanarak x'e sıfır verdik. Y eşittir altı. X'e sıfır verdik. Y eşittir altı. Burada sıfır versek altı. Şu noktayı bulabilecek miyim? Bu nokta hangi doğru üzerinde? Bu doğru üzerinde. O zaman x ekseni bulmak için y'ye sıfır verdim. Y eşittir sıfır için sıfır eşittir iki x artı altı. iki x eşittir eksi altı. X eşittir eksi üç. Vay, burayı da bulduk. Eksi üç. Hocam bir de burayı buldum mu var ya, işlem tamamdır. Yani orada ne yapıyorum? Bu sefer burada y'ye sıfır veriyorum. sıfır eşittir eksi üç x artı altı. üç x eşittir altı. X eşittir iki. What is this be? What is this be? Mutlu oluyoruz. Amacımız şimdi üçgenin alanı. Evet. Üçgenin alanı nedir arkadaşlar? Buluyoruz. Taban kaç? beş. Yükseklik kaç? altı bölü iki. Üçgenin alanı kaç oldu? on beş. Bana neyi soruyordu? Dikdörtgenin alanı. Dikdörtgenin alanı nedir kardeşim? Üçgenin alanı bölü iki. O kadar. Bitti. Alanı bul, yarısını al. Tebrikler. Gelelim çok özel durumlara. Ne olabilir bu sefer? Çemberin içine bir kare çizebilir. Pek kareye benzemiyor ama ne yapalım işte, idare edin. Çemberin içine kare çiziyoruz. Evet. Çemberin içine dikdörtgen çiziyoruz. Kare dedim de dikdörtgenin alanı en çok dediği zaman ne olmalı arkadaşlar? Özel bir durum. Bu kare olmalı. Kare olmalı. Kare. Kare olacak. Maksimum dikdörtgen dediğimi aklımıza kare gelecek diyoruz. Evet. X kare artı y kare eşittir r kareydi. R kareydi. Yani yarıçapımız kaç oluyor? sekiz oluyor. Evet. Bunun yarıçapı sekiz. Hemen çiziyoruz yarıçapı sekiz. Arkadaşlar şurası da kırk beş derece. Diğer sorularda işimize yarayacak. sekiz burası. O zaman sekiz de burası.
Ne oldu? on altı. Bir kenar kaç oldu arkadaşlar? dört kök iki. Evet. Karemizin bir kenarı dört kök iki. Karenin alanı ne olacak arkadaşlar? dört kök ikinin karesi. on altı çarpı ikiden otuz iki. Bu bir kare olmalı. Dikdörtgen alanı en çok kaçtır dediği zaman. Şuradaki kırk beşi de unutmuyoruz. Hocam böyle bir şey görmedik yani. Ne yapacağız? Evet. Bu bir kare. Evet. Olmalıydı. Neyi hatırlayacaktık? Çok özel durum. Bu bir ikizkenar üçgen oluyor. R kare eşittir olduğu için yarıçapımız kaç oldu? altı. Ne dedik az önce? Şuradaki kırk beşi unutmayalım. Oradaki kırk beşten dolayı aklımıza ne gelecek? Bu bir ikizkenar üçgendir. Hatırlayalım. A, A, A kök iki idi. Demek ki burası üç kök iki, üç kök iki. Evet. Bu üçgenin alanı en çok kaçtır? Alanı taban üç kök iki çarpı üç kök iki bölü iki. dokuz çarpı iki bölü ikiden cevabımız dokuz. Hemen diyoruz ki bu bir ikizkenar üçgen olmalı. kırk beş dereceyi unutmuyoruz. Geçiyoruz başka bir maksimum sorusuna. Bu nasıl bir maksimum? Bu ne? Evet. En başı hatırlıyoruz arkadaşlar. Taralı bölgenin alanı kaçtır? Bu bir dikdörtgen, doksan dereceleri gördük. Şuraya ne diyorduk arkadaşlar? X, Y noktası diyoruz. İlk başta demiştik biz bu alanı nasıl yapacağız arkadaşlar alanı? Önce iki değişkene bağlı olarak yazacağız. İki değişkene bağlı. Yani şurası X, şurası Y. Bunun alanı ne olacak? Bu kenar X çarpı bu kenar. Dikkat, bu kenar nedir? Şurası on üç olduğu için burası on üçtür. Şurası on üç eksi y'dir. Evet. on üç eksi y. Aa, ne yapacaktım ben bunu? İki değişkene bağlı olarak yazacaktım. Yazalım dostum. on üç eksi y yerine şunu yazıyorum. X kare. Eksiyi dağıtırsam bir olur. Dağıtırım. Burası on iki eksi x kare. Dağıtmaya devam ediyoruz. on iki x eksi x küp. Nasıl dağıttım ama?
Bir değişkene bağlı oldu mu? Oldu. Ne aklıma geliyor? Türevini al, sıfır eşitle. Aldım onun türevini. on iki eksi üç x kare eşittir sıfır. on iki eşittir üç x kare. X kare eşittir dört. X eşittir iki. Vay. X eşittir iki. Artık size kolay bir yol. X iki yazıp burayı bulmaya gerek yok. Direkt şurada yazmamız yeterli arkadaşlar. Alan çünkü alan bu yani. X'i hazır bulmuşum. Burada yazarım. on iki çarpı iki eksi ikinin küpü. on iki kere iki yirmi dört eksi sekiz. Alanı maksimum kaç oluyormuş? on altı oluyormuş. Verilen ifadeyi iki değişkene bağlı olarak yaz. Sonra bir değişkene. Türevini al. Sıfıra eşitle. Mutlu ol. Geldik G S S. G S S. Günün son sorusuna. beşe sıfır noktasının y eşittir kök x doğrusuna eğrisine en yakın noktasının apsisi kaçtır? İşte diyeceğiz ki arkadaşlar en yakın noktası şu nokta olsun ya. Bu nokta olsun. X, Y birleştiriyoruz. İşte bize bu uzaklığı soruyor. Bu uzaklığı. Bu uzaklığın adına K diyelim. K diyelim. Biz hatırlıyoruz. İki nokta arasındaki uzaklığı hatırlıyoruz. Karekök içinde x eksi beşin karesi artı y eksi sıfırın karesiydi. Değil mi? Evet. Verilen ifadeyi iki değişkene bağlı olarak yazdım mı? Yazdım. Şimdi bir değişkene bağlı olarak yazıyorum. X kare eksi on x artı yirmi beş. Açtım bunu. Y yerine ne yazacağım? Kök x artı kök x'in karesi. Evet. Y gördüğüm yere sanki ne yazdım? Kök x yazdım. Öyle demişti. Kök x yaz. Biraz daha yakışıklı olarak yaz. X kare. Kök x'in karesi nedir arkadaşlar? X. Şunu da topladık. Eksi dokuz x artı yirmi beş. Bir değişkene bağlı oldu mu? Oldu. Seviniyoruz. Türevini al. Sıfıra eşitle. Hemen karekökün türevi. Karekökün türevi neydi arkadaşlar? İçinin türevi bölü iki kök içiydi. Evet. İçinin türevini alıyorum. iki x eksi dokuz bölü iki kök içini aynen yazıyoruz. X kare eksi dokuz x artı yirmi beş eşittir sıfır. İnsanoğlu içler dışlar çarpımı yapabilir. Buradan ne olur? iki x eksi dokuz eşittir sıfır. iki x eşittir dokuz. X eşittir dokuz bölü iki. Bize neyi soruyordu? En yakın noktasının apsisi, yani dokuz bölü iki. Mutlu oluyoruz yine, seviniyoruz. İyi günler diliyoruz.